Hepinize tekrardan merhaba gençler, beyler ve bayanlar. Raptor Gaming'in yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz efendim. Hatırlarsanız Ultimate Custom Night çekmiştim. Kanalda bir videosu vardı tadımlıkta. Bu sefer dedim kendi başıma güzel altıma sıçıyorum. Bari arkadaşlarım da gelsin, onlarla birlikte sıçalım dedim. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız abi?
Ben çok hiç iyi değildim.
İyidir abi, sen nasılsın?
İyi abi. Ee, birinin yayını mı açık arka tarafta? Bende.
Yo.
Ha, okey, tamam. Ben, ben şeyden sesler duyuyorum artık. Neyse.
Galip'ten.
Şimdi e, bu oyunun amacı ne biliyor musun abi?
Ney?
Ne?
Reflekslerini sınamak. Şimdi geçenki bölümde yaptığımız bu şerefsizi bu şerefsizi yirmi yapıyorum. Bu şerefsiz kolay. Sağ kapıyı kapatınca gidiyor. Bu şerefsiz de kolay. Bu da solu kapatınca gidiyor. Şunu ışık tutunca gidiyor. Bunu mouse'u hareket ettirmeyeceksin. Bunlar za diye birden fırlıyor. Ee, şu sadece dikkat dağıtıyor. Ee, bunu da yaparız. Bu, bu da bu bir şey yapmıyor. Bu telefonla arıyor bir tek. Baloncu evlatı bir ekleyelim. Baloncu evlatı seviyorum ben. Bir de baloncu çocuk iki Terminator'ı ekleyelim. Şu da iyi.
Terminator mü?
Aynen. Ben bunu Terminator diyorum kanka buna ben. Her neyse. İlk kapışmamız başlasın mı?
Şu siyah olan ne yapıyor aga, siyah olan?
Yok. Hangisi abi? Şu mu?
Şu bak siyah maske gibi olan. Ay sağdaki.
Maskeli olan siyah ortada.
Beyaz böyle siyah beyaz.
Şu.
Ha.
Ha kanka, bunun üstüne mouse'unu getirmemen lazım.
What?
He bak şimdi şöyle anlatayım ben size. Ofiste bir güvenlik görevlisisin, tamam mı? Ee, gece on ikiden akşam altıya kadar bu yaratıklardan korunmaya çalışıyorsun. Gece güvenlik görevlisisin, tamam. Anlayacaksınız zaten oyunun mantığını. Ee, şunlar tamam. Hadi başlıyoruz. Kazamız mübarek olsun. Bir tek şunu alayım. Go diyorum ve başlıyorum. Kontrol şeması da bu kanka. Hadi. Hadi kazamız mübarek olsun. Hadi.
Ya korku oyunları da cidden çok, ben küçüklüğümde acayip tırsardım.
Ya, lan flash'ı neyle yakıyordum? Flash, flash. Dur ben bayağı unuttum. Ben sıçtım.
Sen öldün.
Heh tamam. Ha, açamıyorum, güzel. Hop.
Yok.
Abi çift monitör ya, diğer şeye kayıyor elim.
Ne oluyor?
Vay adama bak.
Şöyle.
Suffering from success.
Yok bir şey. Al. Oha dur. İlk de böyle başlamak hiç güzel bir fikir değildi.
Oğlum ne oluyor lan?
Siktir git.
Oo.
Tamam.
Damn.
Tamam. Sakin. Sakin kalıyoruz. Sakin kalıyoruz ve bu geceye geçiyoruz, tamam mı? Şunu kapat. Şöyle. Reset ventilation. Allah.
Eyvah.
Merhaba.
Eyvah.
Elinde mumla geliyor bir de.
Kes sesini.
Yar, who touched me bird?
Ay. Abi sen bana altmış derece ver. Hop mis. Güzel. Şöyle. Ay. Yok öyle bir şey. He, he, ne yapacağım? <laughs> Şöyle. C M bir şeylere bastım ama. Hayır. Abi olmaz. Işığı kullanamıyorum. Yeter. Ananı satayım. Ama olur mu bu?
<laughs>
Tamam, alıştım. Bu oyunu unutmamak <laughs> gerekiyormuş. Neyse hadi game over, anladık haydi. Dur abi şimdi şu şu çok bana zorluk çıkartıyor. Şunu bilmeden açmayacağım. Ee, bir de şu baloncu evladı kısacağım. Bir böyle bir alışayım. Çünkü oynamayalı bayağı oluyor oyunu. Şunlar, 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 D, F, G. Tamam. Okey. Tamam, bu sefer hallediyoruz. Bu sefer bende ya. Bu sefer bende. İlk de fail oldum ama. Hayır, Z'ymiş, Z. Tamam. Ee, C. Şunu da kaybedersem kamerayı kapatıyor şerefsiz. Göremiyorum kameradan. Şöyle. Hop. Dakika bir gol bir. Oha. iki. Hiç görmemiştim öyle bir şey. Nerede? Hı. Kes sesini. Şöyle. Şöyle reset.
Alo. Kim arıyor? Alo.
Şöyle. Hı.
Alo.
Kesin birisi gelecek. Aha, helpy. Merhaba canım. Hop. Nope. Nope. Meme gibi oluyor buraları. Ha, birazdan fırlayacak, korkmayın. Bak bak şu alttaki şerefsiz. Hayvan oğlu hayvan. Şimdi. O o o.
Yar, who touched me bird?
Bir sürü şey oluyor lan kısacık şey.
Harbiden. Takip etmek çok zor.
altmış altmış. Dur, çekil önümden.
Birisi telefon arıyor. Birisi başka bir şey yapıyor.
altmış derece. Tam refleks sınayan oyun abi. Bir şey yanlış yaparsan bittin ya. Hakikaten. Tam refleks oyunu yani. Ki reflekse korkutuyor zaten. Şöyle.
Korktum.
Ee, şöyle. Biraz da strateji kurman lazım. Hepsini birlikte yapmak çok zor. Kabul ediyorum. C. Şöyle reset. Mute kal. Bu bu. Okey. Üçlü combo. Evet.
Oo.
Ne oluyor oğlum?
O şerefsiz dikkat dağıtıyor işte o kadın robot.
<laughs>
Heh, şöyle reset. Çek reseti.
Ne oluyor?
Aa, merhaba.
Jar, what can I do for ya?
Abi sen bana bir altmış derece ver. Haydi selametle. Ee, şöyle yapsam hiç de fena olmaz aslında biliyor musun, ama yetişemeyeceğim. Heh. Hop. Nope.
Say cheese.
Güzel. Aa, kaybetmişim. Açamıyorum kamerayı. Ay kes sesini, ses yapacaksın sen. Aa, kapatamadım. Aç aç.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long.
Sağ ol abi.
I mean, you know, they, they usually move on to other things by now. Uh, uh, I'm not implying that they died.
Şöyle şöyle. Hayır.
That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
Güzel. Güzel. Saat üç oldu bu arada.
Things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead.
Bak hemen çıkıyor şerefsiz.
You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Nice. Tamam. Kamerayı açmak problem değil.
Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Ee, şunu kapat. Şarj etmeyecek.
I wonder how that would work.
Sıçtık. Değil.
Yeah, never mind.
Tamam.
Scratch that. It's best just not to get caught.
Şunu aldık.
Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it.
Para topla. Para topla. Para topla.
See you on the flip side.
Para yok. Para. Para lazım. Oo, gelmiş bu buraya. No no. Üf. Hadi be. Heh. Şöyle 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 şöyle. Oo, oo. Hadi lütfen geceye geçeyim. beş oldu saat. Aha, reset ventilation. Oo, fan fan çalıştır. Çok sıcak burası. Ee, aha.
Sıcak olunca ne
Yar,
Merhaba.
oluyor ki?
how may I be of service to ya?
Ha?
Sıcak olunca ne oluyor?
Don't get
Yaratıkların dikkatini çekiyor abi.
Ha, termal kamera gibi o ne?
Aynen aynen. <laughs> Aynen. Hop. Nope. Bitch.
Öyle değil mi? İlk aklıma gelen ne oldu?
Hadi hadi geçeyim beş saat hadi. dört otuzda bitecek hadi. Hayır hayır yapamadım. Hadi. Ya Rabbi şükür.
E bitti hemen. Yine bayağı yaptım.
Aynen.
Şimdi bir tane e, bir arkadaş bana kapışma önermişti. Onun bakalım e, şeyini geçebilecek miyim? Demin açtığım kapışma oydu aslında da. Yapamayınca, fail'e uğrayınca Prize kazandık. Güzel. Şimdi şunu yükselteceğim.
Ee, şunu yapacağım. Ee, ben bundan çok korkuyorum, o yüzden bunu almıyorum. Ee, bunu bunu <laughs> yapacağım.
Al lan.
Dur dur.
Yemiyor mu?
Ga, ga, gaza gelme. Dur. Ee, şu okey. Bu arada e, Berk'in kanalına da gitmek isterseniz kartlara koyacağım. Açıklama kısmında linkini bulabileceksiniz.
Ne?
Teknobi gidip izlerseniz sever, sevinirim arkadaşlar.
Benim kanalıma da koyarsın gelecek.
Kanalında ne tür içerikler var biraz da Berk anlatsın.
Çok samimi.
Kanalımda şu anda G T A beş var. G T A beşin tüm görevlerini yapıp koyacağım kanalıma. İlk görev var şu anda. Devamı gelecek. Ee, arada C S G O da koyuyorum.
Güzel.
O kadar.
Öyle diyorsun.
Şimdilik bunlar planlı.
Aynen.
Biz biraz daha korku konsepti üzerineyiz. Ee, bilmeyenler hala varsa. Ama bu ara GeForce Now çekmekten, Detroit çekmekten maalesef korkuya pek fazla önem veremedim arkadaşlar. Ama dediğim gibi Resident Evil, ha onu da duyurusunu vereyim. Resident Evil sekizin demosu çıktığı an kanalda olacak. Onu da söyleyeyim. Hatta birlikte oynayacağız. Ekiple. Ee, ekip de bu. <laughs> Öyle.
<laughs>
Şimdi go diyorum. Aa, farklı bir şey seçtim herhalde. Neyse. Neyse. Hadi. Kazamız mübarek olsun hadi.
Kaza mübarek ola.
Şimdi götün yiyorsa bunu geç dedi bir arkadaş bana da. İnşallah geçeceğiz bakalım.
Kim demiş onu öyle ya? Hangi manyak?
Niye kimse gelmiyor? Abi şimdi jumpscare yapmanız lazım sizin. Ben bir şey söyleyeyim mi? Sıfır açtım. Yanlış yaptım. Dur.
Büyük ihtimal öyle bir şey oldu.
Kapadım abi şu an. Dur dur dur. Aynen aynen. Ben size şimdi paylaşacağım Ultimate Custom Night'ı. Ee, şöyle. Şöyle. Okey. Ben şu an video çekiyorum değil mi bu arada? Aynen çekiyorum.
Evet evet.
Şu Steam'im bir gitsin. Ha, şey göreyim. Ee, tekrar oluşturalım şunu. Şunu yirmi, buna yirmi. Bir karakteri öğrendiğim zaman abi düşük level almıyorum. Onu da söyleyeyim. Baştan.
Vay.
En yüksek levelde oynuyorum o karakteri. Şu. Ee, bu. Şu. Bu baloncu evlat. Bir tane de bu baloncu evlat. Ee, ben buna baloncu evlat diyorum abi.
İyiymiş.
Ee, şu help'i e, şey yapacağım. Bu kolay. Burnuna basınca gidiyor. Freddy misali. Ee, Okey. Şunların da hepsini kullanacağım. Okey diyorum. Go diyorum ve başlıyorum. Ha, e, şuna bakacaktım. A left door, e, right door, side vent. Close side vent. F. Ha. Peki diğeri? Z all off, e, power I C. Close forward vents. Close left door. Ee, bir şeyler bir şeyler yapacağız bakalım. İnşallah yapacağız yani hani. E, iddialı konuşmayayım. Oh. Merhaba. Merhaba, biliyor musun?
Aha.
Oh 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 oh. Çok zor.
Çok sık geliyor.
Güzel.
<laughs>
What the fuck is that? Abi ben niye bunu beceremiyorum? Tövbe tövbe. Dur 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 dur. C C. Lan dur. Bu hayvan ola hayvan bana çok zorluk çıkartıyor. C mi ne lan? V mi E mi X mi? D mi? Yok D bu. Ha F F tamam. Şimdi siktim belanızı. Şöyle reset. Hop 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 hop. F. Help'e atlasın, yapacak bir şeyim yok. Okey. Oo oo oo. F.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long.
Güzel.
I mean,
Şöyle.
Konuşan kim öyle?
you know, they usually move on to other things by now.
Kanka telefonda bir adam işte, bilmiyoruz.
Uh,
Oyunun
Büyük ihtimal patronu.
I'm not implying that they died.
şey...
<laughs>
That, that, that's not what I meant. Uh, anyway,
Lan oğlum git, Helpy'yi götüreceğim. Helpy'yi. Son kez deniyorum. Ciddiyim. Edebimizle adabımızla oyun oynayalım diyoruz. Ona bile gelmiyorlar ya.
Abi sen yaktın ya. Yaktın. Yaktın ortalığı yaktın.
Oh hayır hayır. Bu şerefsiz ortalarda çıkmıyor.
Yandı bir.
Bunu öğrendik. Heh tamam.
Yandı bitti kül oldu.
Çok hızlı geliyor ibne.
Hı hı, bayağı ısı geliyor.
C. Hop. Ya ne yap ne yap. Hayır çabuk çabuk çabuk. Aa!
O benim ha. Benim.
Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Neyse şaka bir yana. Ee, eğlenemedik şu şerefsiz yüzünden. Bir de bir dakika bir dakika. Bu şerefsizsiz bir deneyelim bir de, ondan sonra kadar videoyu bitireceğim. Zaten on dört dakika bir tadımlık oyun için çok uzun. Neyse hadi bakalım. Bu sefer kesin kazanıyoruz gençler. Hazır mıyız? Ben pek emin değilim <laughs> kendimden ama. Şöyle. Şöyle. Tamam, ben F'yi falan çözemedim. Uzun zamandır oynamadığım için. Bir yandan da Discord'dan yayın yapıyorum. F P S düşmüyor Allah'tan. Gerçi böyle bir oyunda da düşmez ama.
Evet.
O kadar da düşmez mi?
Oyunun oyunun şey sorunu var arkadaşlar. Optimizasyon sorunu var. O yüzden kırk dokuz F P S'lere kadar falan düşebiliyor. Yoksa bir problem yok yani bende. Gayet güzel görünüyor oyun. Bu arada yeni oyunu çıkıyormuş PlayStation beşe. F N A F'ın. Bu oyunun yani. Ağzına sıçayım.
<laughs> Bu ne lan?
Bu ne yaptı abi biliyor musun? Bu biz başta yaratık seçiyoruz ya. Kendi kafasına göre bir tane daha ekledi şu an. Ne ekledi bilmiyoruz.
Yar, who touched me bird?
altmış. Güzel. Bir şey ekledi ama hadi bakalım hayırlısı.
Siyah beyaz maskeliği eklediyse sıkıntı.
Oo.
Bunu eklemiş.
Evet. Neyse bu, bu kadar olsun. D D Rappel'da verdi. Bu şerefsiz işte D D Rappel. Zorluğunu ayarlayamıyorsun. Zank diye çıkıyor birden önüne. Neyse. Bugünlük de bu kadardı. Arkadaşım meydan okumasını yapamadık. Aynen. Ama çalışacağım. Ona da video kaydıyla gönderirim artık bir şekilde. WeTransfer'dan falan bir şeyden gönderirim. Neyse. Ee, zaten Berk'in de videoya katılması için bir sebep doğmuş oldu. Abi hoş geldin. Ee, öyle.
Hoş bulduk. Çok güzel oldu.
Sonunda tekrar dedim ama. <laughs> Ee,
Ben?
Olsun olsun.
sen, sen de hoş geldin. Sen, senin zaten yerin ayrı kanka. Ee, Hitman'da zaten birlikteyiz.
Aa, ya utandım ya. Ne yapayım?
Şapşik. <laughs> Neyse.
Kesin gireceğim.
Şimdi, <laughs> şimdi şöyle bir duyuru daha yapacağım. Hitman üçe e, devam edeceğiz. Kesinlikle devam edeceğiz. Ama ve lakin oyuna fix gelmesini bekliyorduk. Beklediğimiz fix geldi. Detroit veya e, Beyond Two Souls ikisinden birisi bitince de yerine Hitman üçe devam edeceğiz. Yani başlayacağız Ahmet'le birlikte. Bu sefer Berk de olur belki yanımızda, belli olmaz. Ee, böyle böyle.
Olabilir.
Ee, bundan sonraki video muhtemelen bugün ben bu videoyu direkt atacağım. Hiç saat falan beklemeden, tadımlık olduğu için yirmi dakikayı buldu ama gene. yedi yüz yirmi p atıyorum artık videoları, bilmeyenler varsa hala daha yedi yüz yirmi p altmış F P S atıyorum. bin seksen atmaya gerek duymuyorum. Ancak benden daha kaliteli izlemek istiyorsanız belki gidebilirsiniz. Ben bin seksen atıyor bildiğim kadarıyla.
Evet, bin seksen atıyorum.
Upload hızı ne kadar e, çöpten e, şey peynir bulmakta eşdeğer olsa da.
Evet. Upload hızı çok çöp. O yüzden bayağı bekliyorum.
<laughs> Aynen.
Bir on saate yakın oluyor bazen. Upload etme hızı.
Aynen aynen yani
Ya işte bu
Bekleme süresi.
şey olarak da öyledir.
karanlıkta dediğin nedir yani?
Ha bu arada sürpriz e, sürpriz vereyim. Mucize, mucize ne ya? E, neydi lan onun adı? Ne ve ne verilir insanlara şey?
Neyin adı? E, spoiler.
Hayır lan, spoiler değil.
Müjde müjde.
Ha müjde lan, müjde.
He.
Allah vallahi aklıma gelmedi. Neyse bir müjde veriyorum. Ahmet de yakında kendi kanalını açıyor. Hadi bakalım.
Ee, ya daha çok kesin değil. Dur. Ama büyük ihtimal, büyük ihtimal.
Kesindir o, kesindir. Be hadi hadi ben ayarlayacağım banner'ını falan.
Tamam.
Tamam.
Yardım edersin.
Neyse.
Ayarlamak değil de yardımcı olursun.
Okey, aynen ayarlarız, yardım ederiz.
Ayarlarız, yardım ederiz bana.
Neyse.
Ben senin gibi senelerdir bu işi yapmıyorum.
Ee, <laughs> ne oğlum, ben de sanki yirmi senedir yapıyorum.
Hayır oğlum.
Neyse.
En azından daha iyi biliyorsun.
Ee, son sözleriniz var mı gençler?
Son sözüm herkes kendine iyi baksın.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bu zamanlar zor zamanlar.
Eyvallah kardeşim.
Bu videoları izleyip eğlensinler.
Aynen.
İnşallah, inşallah. Milletin yüzünü milletin yüzünü güldürebildiysek ne mutlu bize.
Keyif alsınlar. Bizle beraber.
Görüşürüz. Bay bay.